Merhaba arkadaşlar. Bugün biz tatile geldik.
Bugün biz tatile geldik değil mi Defne?
Evet.
Nereye geldik biz?
Antalya.
Evet, Antalya'ya geldik değil mi Defne?
Evet.
Bak, nehrin kenarına geldik değil mi Defne? Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Sulara bak Defne, gel yakından bakalım birazcık.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Hem güzel hem de tehlikeli birazcık değil mi?
Evet, hem güzel hem de tehlikeli.
Korktun mu?
Korktum.
Çok güzel bak.
Evet, çok güzel.
Buradan tekneler de geçiyormuş Defne. Belki biz de görebiliriz değil mi?
Evet.
İnşallah bir tane görebiliriz değil mi?
Evet, inşallah bir tane görebiliriz.
Bakalım ağaçlara bak Defne, çok güzel. Park da var değil mi Defne? Bak. Birazcık hadi şu tarafa doğru yürüyelim mi Defne?
Yürüyelim.
Şu kenardan gidelim. Sulara da bakalım Defne.
Evet.
Kenara geç.
Çok güzel.
Şu demirlerin o tarafa geçelim.
Geçelim.
Gel şuradan bakalım Defne.
Evet.
Bak. Çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Beğendin mi Defne burasını?
Beğendim.
Güzel değil mi?
Güzel.
Sevdin mi sen Antalya'yı Defne?
Evet, sevdim.
Teknenin geçmesini ister miydin Defne?
Güzel.
Bak. Bir sürü ağaçlar var değil mi Defne?
Evet, bir sürü ağaçlar var. Bir sürü ağaçlar var.
Evet. Burada da Efe abisi var. Değil mi?
Evet.
Tekneyi bekledik ama geçmedi değil mi Defne?
Evet, tekneyi bekledik ama geçmedi.
Yoruldun mu Defne?
Yoruldum.
Bugün biraz fazla dolaştık değil mi?
Evet.
Ha, ne kadar güzel değil mi?
Evet, ne kadar güzel.
Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz.
Başka videolarda görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Daha size çok video çekeriz değil mi Defne Antalya'dan?
Evet.